Şuraya geçelim. Hizmetler yapmayı nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yine biz bugün burada Şırnak'ta bütün Şırnaklı kardeşlerimiz daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli, refah içinde bir hayat yaşasınlar diye buradayız. Ve burada olmaya devam edeceğiz. Biz Şırnaklı kardeşlerimizin de, Hakkari'li kardeşlerimizin de, Diyarbakırlı, Ağrılı, Batmanlı, Siirtli kardeşlerimizin de devlete uzanan eliyiz ve o el olmaya devam edeceğiz. Bunun için teröre ve şiddete ihtiyacınız yok. Bunun için emperyalistlerin uşağı olan teröristlerin uzantılarına ihtiyacınız yok. Biz varız Allah'ın izniyle ve her daim olacağız. Biz bu ülkede her fikrin, her düşüncenin özgürce söylenmesinden yanayız. Her inancın özgürce yaşanmasından yanayız. Fikir, inanç ve düşünce hürriyetinin sonuna kadar yanındayız. Herkes düşündüğünü ifade edebilmeli. Herkes inandığını yaşayabilmeli. Ama bir tek istisnası var. Teröre ve şiddete bulaşmayacak. Terörü ve şiddeti yöntem olarak benimsemeyecek. Terörü ve şiddeti yöntem olarak belirleyenlerin savunucusuluğunu ya da sözcülüğünü yapmayacak. Bizim itirazımız buna. Kurulduğumuzda da bu itirazı yaptık. Bugün de yapıyoruz, yarın da yapıyoruz. Çünkü terörün ve şiddetin hiç kimseye faydası yoktur. Hiçbir bölgeye faydası yoktur. Hiçbir millete ve devlete faydası yoktur. Ancak kan getirir, gözyaşı getirir, yoksulluk getirir, işsizlik getirir, eğitimsizlik getirir. İşte maalesef bu bölgenin şu anda yaşadığı budur. Ama bu bölgenin kaderi değildir.
Devletimiz son yıllarda özellikle bölgenin hem terörden arındırılması, hem kalkınması, hem işsizliğin yok edilmesi, hem eğitim seviyesinin yükseltilmesi, yani hem güvenliğinin, hem özgürlüğünün, hem de refahının artması için çok güçlü adımlar atmıştır ve atmaya devam etmektedir. Şırnaklı kardeşlerimiz terör ve şiddete asla prim vermeyeceksiniz. Çünkü devlet sizin yanında. Sadece biz değil, Türkiye seksen üç milyonuyla, seksen dört milyonuyla sizin yanınızda. Bunu asla unutmayın. Asla birilerine mahkum değilsiniz. Bu millet sizin yanınızda, bu devlet sizin yanınızda. Avcı kardeşimiz olmak üzere Hanım Kolları Başkanımıza, yönetimindeki
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz memleketimize.
İyisiniz inşallah. Ne var ne yok Şırnak'ta?
Allah'a şükür idare ediyoruz.
İyisiniz.
Değil ama Şırnak'ta işsiz olayı çoktur.
Şöyle, tabii batıda da işsizliğimiz var ama burada oran daha yüksek.
Evet.
Aslında devlet, e, benim aslında vaktim olsa size bir ders verirdim ama benim vaktim yok. Başka zaman inşallah. Nasıl işler? Ama bu ara, bu, bu dönemde şeyde çok inşaat
Tekrar toplanması şeklinde.
ee, çok güzel olmuş. <laughs>
Tam da bunun önünde.
Çekiyoruz efendim. Allah razı olsun. Evet, ben de iyiyim hamdolsun. Teşekkür. Bugün de Şırnak'tayız.
Hoş geldiniz.
Nasıl işler?
Allah iyi, Allah razı olsun.
Şey, e, yani ekranlarda gözüken yirmi dört ayar fiyatı. Değil mi? E, şey ne kadar? Çeyrek altın. Çeyrek. Bir tane de ölmüş on. sekiz oğlan iki kız.